Biliyorsunuz ki Galatasaray maalesef Şampiyonlar Ligi'nden elendi ve Avrupa Ligi'ne düştü. Biz de bugün Galatasaray Avrupa Ligi'nde neler yapacak ona bakacağız. Aslında gerçekten güzel mücadele etmişlerdi Şampiyonlar Ligi'nde. Bayern'e ve United'a oynadıkları güzel bir futbol vardı. Ama maalesef Kopenhag'a son maçta 1-0 yenildiler ve grup üçüncüsü olarak Şampiyonlar Ligi'nden düştüler. Biz de dediğim gibi bugün Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde neler yapacağına bakacağız. Yani kadroya baktığımız zaman Galatasaray'ın kadrosu gerçekten güzel, sağlam bir kadroları var. Şampiyonlar Ligi'nde de gerçekçi olmak gerekirse şu an için bir Türk takımının çok fazla ilerlemesi pek mümkün gözükmüyor. O yüzden bence Galatasaray için Avrupa Ligi'ne düşmek daha iyi oldu, daha yararlı oldu. Orada kupayı alma şansları, daha yüksek yerlere gitme şansları bana kalırsa daha fazla. Evet, şimdi Ocak ayına doğru bir sümülemize edelim bakalım. Gerçekten oyunda da 3. olacak mıyız Şampiyonlar Ligi'nde? Yani bana kalırsa dediğim gibi Avrupa Ligi'nde ilerleme şansı daha yüksek Galatasaray'ın. O yüzden bu üçüncülük onların hayrına oldu diye düşünüyorum. Yani Avrupa Ligi'nde karşılaşacakları rakiplere baktığımız zaman böyle çok yüksek, çok böyle onlara sıkıntı çıkartacak rakipler yok. Yani Bayern ve United'a karşı gayet güzel oynadılar. O oyunlarını oradaki rakiplerde oynadıkları süreçte yani güzel bir yerlere gelebilirler diye düşünüyorum. Bakalım oyunda da umarım 3. oluruz da Avrupa Ligi'nden güzel şekilde ilerleriz. Burada ne olacak merak ediyorum. Oyunun simülasyonlarında bir final görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Tabii maalesef bir yorgunluk olayları falan oluyor oyunda ama onları göreceğiz. Şimdi ilk maçımız Kopenhag'a karşı ne olacak bakalım. Burada ilk maçta 1-0 kaybettik. İkinci maç United maçı. Burada Manchester United'a karşı ikinci maçımızda berabere kalıyoruz. Bir puanımız var. Evet, Bayern Münih maçı geliyor. Bayern maçında bakalım ne yapıyoruz. 1-1 berabere kaldık. O da güzel. Şu ana kadar 2 puanımız var 3 maçta. Yani biraz 3 puan almamız lazım ki gruplarda sonuncu olmayalım. Diğer maç United maçı, Bayern maçı 3-1 kaybettik. Ya bu son iki maç kritik. Son iki maç kritik. United ve Kopenhag maçı. Bizim rakibimiz muhtemelen Kopenhag. Onları kesin yenmemiz lazım. Burada bakıyoruz. United maçı ne olacak? Haydi. United'da 2-0 kazandık. Güzel. Şu an 5 puanımız var. Bir sonraki maç Kopenhag maçı kazanalım. 5 puanla çıkmamız zor. 2-2 berabere kaldık. 6 puanımız var. Yani bilemiyorum. Sıkıntı gibi. Evet, simülasyon bitti. Lideriz. 50 puandayız. Arkamızda Fenerbahçe var 45 puanda. Yine burada güzel bir rekabet var. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'ne gelelim ve burada önelemede yokuz. İşte bu. Oo, gerçekteki olmuş. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Evet, puan durumu bu şekilde. Lider Bayern, ikinci Kopenhag, üçüncü Galatasaray. Gerçektekinin aynısı olmuş. Bizim için süper. Avrupa Ligi'nde de Haçken diye bir, acaba nasıl okunuyor bilmiyorum, takımla eşleşmişiz. Avrupa Ligi'ndeki rakibimiz Haçken oluyor. Şimdi şu zamana kadar kim nasıl bir performans vermiş ona bakalım. En golcümüz Icardi 17 gol 3 asist. Onun arkasında Kerem Aktürkoğlu var 13 gol 6 asistle. Sergio Oliveira 11'e 5. Gayet güzel. Mertens'in bir sakatlığı varmış ama pek önemli değil herhalde. Şimdi Avrupa Ligi'ndeki ilk öneleme maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geldik. Burada bir sakatımız var.
Sacha Boey ve Angelino ikisi de sakatlanmış. Yani olacak iş değil. İki bekimizin de aynı anda sakatlanması. Sol bekte Kazımcan oynayacak. Umarım uzun değildir sakatlıkları. Yani sağ beke kimi koysak ki? Yani Galatasaray'da eğer ki herhangi biri bizden gitmediyse simülasyon sürecinde bek sıkıntısı var gibi gözüküyor. Yani Nelson'u koyalım oraya. Davinson daha kötü oynuyor. Abdülkerim'i koysak Abdülkerim -1 alıyor. Bari Abdülkerim oynasın. Yani işin sonunda böyle bir kadroya döndük. Bakalım. Umarım güzel şekilde iş yapar. Haçken'e karşı ilk maçımızda hızlı simüle dedik ve bakalım ilk maçta ne yapıyoruz? 4-1 kazandık, işte bu. Bir sonraki maçımıza gidiyoruz. Umarım dediğim gibi sıkıntı yaşamayız. Bizim bekler hala yok. Onların durumuna bakarız. Takımda büyük bir yorgunluk var. Yorgunluk var ama sıkıntı değil. İlk maç 4-1 kazanmıştık. İkinci maçı hemen simüle ediyoruz burada ve ne yapıyoruz? 2-1 kaybettik ama bir üst turdayız. Bizden sadece Icardi atmış. 88'de attığı golle. Onlar da 64'te Turgot ve 39'da Abdurrezzak atmış. Bir üst turdayız, güzel. Angelino'nun köprücük kemiği kırılmış, 7 haftaya düzeliyor. Sacha Boey'nin diz iç yan bağları herhalde yırtılmış mı zedelenmiş mi bilmiyorum. O da 7 haftaya düzeliyor. Yani bek konusunda büyük bir sıkıntımız var. Bu bizi Avrupa Ligi'nde sıkıntıya sokmaz derken rakibimiz Atalanta oldu. O maça doğru geçelim. Evet, Avrupa Ligi'nde son 6 turunda rakibimiz Atalanta. İlk maçı hemen hızlı simüle edeceğiz. Burada beklerimiz sakat olduğu için böyle bir kadromuz var. Hızlı simüle dedik ve bakalım ne yapıyoruz? 2-0 kazanıyoruz, süper. Zaha ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle 2-0 kazandık. Evet, Avrupa Ligi son 16 turunun ikinci maçındayız. İlk maçı 2-0 kazanmıştık. Yorgunluk da var ama sıkıntı değil. Hızlı simüle dedik. Haydi bakalım, burada 1-1 berabere kalıyoruz ve bir üst turdayız. Çeyrek finaldeyiz. Rakibimiz çeyrek finalde Celtic. Hızlı simüle dedik. Haydi Galatasaray. İlk maçta 3-2 kazanıyoruz, işte bu. Evet, Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde ikinci maçımızdayız. İlk maçımızı 3-2 kazanmıştık. İkinci maçta yine kazanırız umarım. Bunları hemen değiştir diyelim ve ikinci maçta 1-0 alıyoruz, işte bu. Icardi 7. dakikada atmış. Toplam 4-2 ve bu şekilde yarı finale çıkıyoruz. Evet, yarı finalde rakibimiz Real Betis oldu. Maalesef zor bir rakip bence. Yani umarım geçeriz. Yarı finalde rakibimiz Betis ve hızlı simüle dedik. İlk maçta ne yapıyoruz? 1-0 kazandık, işte bu. Kerem 1. dakikada atmış. İlk maçı bize kazandırıyor. Bravo Kerem. Evet, yarı finalin ikinci maçında ilk maçı 1-0 kazanmıştık. Final için hızlı simüle dedik ve burada yine 1-0 kazanıyoruz ve Galatasaray Avrupa Ligi finalinde. Icardi 55. dakikada atmış. 1-0 1-0 geldik vallahi, hep böyle. Zor maçları güzel geçtik. Rakibimiz bu arada Newcastle olacak finalde. Güzel güzel. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. O zaman hemen final maçımıza doğru geçelim. Final maçından önce Zaha'nın dirseğinde kırık oluşmuş maalesef. O sakat. Onu oynatamayacağız. Hemen abi şunu yapalım. Mertens, Kerem, Icardi. Gayet güzel bir ilk 11'imiz var. Biraz yorgunluklar var ama yapacak bir şey yok. Finalde rakibimiz Newcastle United. Umarım kazanırız. Haydi maça geçelim. Ve işte Avrupa Ligi finali. Galatasaray 2000 yılında olduğu gibi Şampiyonlar Ligi'nde 3. olduktan sonra Avrupa Ligi'nde finale kadar çıktı ve bakalım tekrardan kupayı kazanabilecek mi? Tüm taraftarlar bunu merak ediyor. Stadı doldururlar ve maça Galatasaray başlıyor. İnşallah kazanan taraf Galatasaray olur. Evet, Livramento, Newcastle güçlü bir rakip. Yani O yüzden bizi biraz zorlayabilirler. Umuyorum ki yani o güzel performansı burada da devam ettirip kupayı alırız ama Vlog'da geliyorlar şimdi. Nelson'un müdahalesi. Topu kazanıyor Nelson. Bravo. Sacha Boey döndü verdi Tete'ye. Tete. Bıraktı Sacha Boey'e. Orada bir pas hatası. Barnes da geliyorlar şimdi. Dikkat edelim. Bunları yemememiz lazım. Barnes arkaya doğru çevirdi. Orada neyse ki kornere değil direkt out'a gidiyor top. Torreira attı. Davinson Sanchez. Dakika 20 oldu. Artık bir gol bulmamız lazım. Haydi. Sacha Boey topla buluştu. Sacha Boey attı, hızlandı orada. Önünde Nets var. Onu geçti, verdi pasını Tete'ye. Tete. İçeride Icardi var. Tete kendi gitti. Tete. Ne yapacak? Geriye doğru pası Torreira. Onun pası tekrar Tete'ye. Tete baktı içeriye. Döndü. Verdi pasını Sacha Boey. Boey'in pası Mertens. Kerem. Torreira. Uzaklardan vurdu Torreira. Pop kurtarıyor. Barnes. Isak. Orada Sacha Boey müdahale yaptı. Kazandı topu. Şimdi tekrar Sacha Boey ile çıkıyoruz atağa. Haydi Sacha Boey. Orada yaptı çalımını. Bekledi. Sacha Boey kendi gidiyor. İçeriye doğru girdi. Sacha Boey ne yapacak? Hala sürüyor topu. Verdi pası şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Sacha Boey. Uzaklardan vurdu. Nick Pope kurtarıyor. Boey gerçekten diyorum oraları çok güzel zorladı. Helal olsun. Burada da şutunu bir kere daha izliyoruz. Pope güzel bir kurtarış. Korner. Kerem topun başında. Ortasını açtı. Orada kötü gitti. Seken top Şar uzaklaştırıyor. Torreira indirdi. Bakalım ne yapacak? Geriye doğru Tete. Torreira. Sacha Boey. İyi oynayan isimlerden güzel geçti. Ortasını açtı. Orada Botman'a gidiyor top. Boey bir kere daha topla buluştu. İlk yarının gerçekten en iyi oynayan ismi. Oradan sıyrıldı, verdi pasını Mertens. Kerem bıraktı Angelino. Angelino ve top ağlarda 1-0 oluyor maç. Dakika 43. Angelino ile buluyor golü Galatasaray. Avrupa Ligi finalinde 1-0 öne geçiyoruz. Burada Kerem bıraktı. Angelino solda bomboş. Çaprazdan vurdu ve 1-0 yapıyor maçı. Bravo. Almiron ilk yarının sonuna 1 dakika eklendi. Son saniyelerde Newcastle geliyor. Dikkatli olalım. Willock. Willock'a vurdurmayın. Almiron. Isak bıraktı aradan. Barnes vurdu. Top ağlarımızda maalesef. 45+1'in 4. dakikasına yedik golü. Hakem bitirmedi sağ olsun. Maalesef burada iyi geldiler ve İsa'nın pasında Barnes topu ağlarımıza buluşturdu. Olsun. İkinci yarıda atarız umarım. Ve bu golle beraber ilk yarı sona eriyor. 1-1'lik eşitlik var. İyi oynuyoruz. İkinci yarıda ben galibiyeti alacağımıza inanıyorum. İkinci yarıya hemen geçelim. Barnes çizgiye indi, verdi pasını. Longstaff ortasını açtı. Muslera için çok rahat bir top. Bıraktı pasını Almiron. Bruno Guimaraes. Almiron tekrar. Dikkatli olalım. Longstaff. Barnes vurdurmayın. Orada bir şut Muslera. Çok iyi kurtardı. Bu dakikalarda Newcastle yükleniyor. Dikkatli olmamız lazım. Kornerde şimdi Almiron topla buluştu. Ortasını açtı. Orada Kerem Demirbay vurdu. Isak. Seken top yine onlarda. Şar.
Dikkatli olalım. Botman. Şar tekrar. Verdi pasını. Barnes vuruyor. Son anda Muslera kurtarıyor. Dakika 59. Ama çok baskı yedik. Orta geldi içeriye doğru. Nelson vurdu kafayı. Orada seken topu Icardi alacak mı? Icardi aldı. Icardi ile geleceğiz. Dakika 61. Haydi Icardi. Sağ yukarıda Tete var. Icardi kendi gidiyor. Bekledi şimdi destek. Kerem verdi pasını Icardi'ye tekrar. Mauro Icardi döndü. Pası Victor Nelson. Mertens topla buluştu. Mertens şimdi. Mertens bekledi. Orada güzel de bekledi. Pası Angelino bıraktı Kerem. Onun pası tekrar Angelino. İyi geliyoruz. Angelino döndü verdi. Kerem Aktürkoğlu ortasını açtı. Orada Icardi! Nefis gol Icardi'den. 2-1 öne geçiriyor Galatasaray'ı. Avrupa Ligi finalinde nefis gol. İşte bu. Burada Kerem'in ortası. 2 asist oynuyor. Icardi nefis vurdu. 2-1 oluyor maç. Barnes. Şimdi orada Davinson Sanchez ayak koydu. Top Sacha Boey'de. Onun pası Icardi. Bir gol daha atıp rahatlamamız lazım. Nets'te top. Nets. Nets'te geliyorlar şimdi. Bir gol daha atıp rahatlamamız lazım. Orada Sacha Boey kazandı topu. Geriye doğru döndü Muslera'ya. Artık yaklaşık son 10 dakikaya girmek üzereyiz. Böyle biterse Avrupa Ligi kupası bir kere daha Galatasaray'ın olacak. Mertens, Torreira. Mertens tekrar bıraktı. Angelino, Kerem. Kerem hızlandı. Dakika 83. Bir asist daha gelir mi Kerem'den? Kerem verdi Angelino'ya. Onun pası Kerem Demirbay. Bekledi, vurdu Kerem Demirbay. Nick Pope kurtarıyor. Longstaff. Isak. Bıraktı Barnes. Barnes'la geliyorlar şimdi. Aman son saniyeler yemeyelim derken maalesef 89'da yedik golü. Burada defansta inanılmaz bir boşluk. Nelson sağ tarafa koşuyor. Solundaki adam varken. Ya böyle saçmalık olmaz. Maalesef 2-2 oldu. Artı 2 verildi. Belki bir gol daha atabiliriz. Gerçi burada defansta top çeviriyoruz. Nelson ve 90 dakika bitiyor. Uzatmalara gidiyoruz. Evet, uzatma dakikalarına başlıyoruz. Umuyoruz ki penaltılara gitmesine gerek kalmadan hemen burada galibiyeti alırız. Kerem Aktürkoğlu şimdi bıraktı Bakambu'ya. Onlar da yeni girdi. Hazır dinlenik şekilde. Umarım güzel oynarlar. Bakambu nefis sıyrıldı. Gidiyor şimdi Bakambu. Çizgiye indi. Ortasını açtı ama dışarıdan çeviriyor. Sergio Oliveira, Icardi. Icardi top onda. Geriye doğru Sacha Boey. Boey'in pası Bakambu. Bakambu bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'le geliyoruz. Kerem bugün iyi oynayan isimlerden ortasını açtı. Icardi vurdu kafayı. Nick Pope kurtarıyor. Torreira orada attı topu önüne. Torreira gidiyor. Baskı yaptı, kazandı tekrar. Torreira. Uzatmaların ilk yarısı bitmeden atar mıyız golü? Burada şarda kaldı top. Evet, uzatmaların ilk yarısı bitiyor maalesef. Pek bir pozisyon olmadı. İkinci uzatma devresine geçiyoruz. Willock'la geliyorlar şimdi. Orada Sacha Boey ayak koydu, topu kazandı. Bakambu. Haydi atalım, penaltılara gitmeden bu işi bitirelim. Bakambu döndü Sacha Boey.
Boey kendi sürdü topu. Verdi pasını tekrar Bakambu'ya doğru ama alamadı Bakambu. Gordon'la geliyorlar. Dikkatli olmamız lazım. Gordon sıyrıldı. Gidiyor. Davinson orada önde bastı ama neyse ki top dışarı çıkıyor. Artık son 3 dakika normal sürede. Barış Alper buluştu topla. Barış döndü. Sakladı topu, verdi pasını Torreira. Oradan iyi sıyrıldı. Haydi Torreira. Verdi pasını Nelson. İyi geliyoruz. En arkada Bakambu bomboş. Orta geldi. Cedric Bakambu! 120+1 dağıtıyor golü 3-2. Cedric Bakambu nefis vurdu kafayı. Nelson'un nefis ortası. Bakambu'nun nefis kafası. 3-2. Onlar 88'de 89'da attı. Biz 120+1'de attık. Bizim attığımız daha böyle acı verici bence. Nefis vurdu Bakambu. Harika bir gol ve muhtemelen böyle maç bitecek. Avrupa Ligi Kupası Galatasaray'a geliyor. Haydi bakalım. Ve bu golle beraber maç bitiyor. Avrupa Ligi şampiyonu Galatasaray oluyor. Simülasyonlarda yaptığımız en güzel maçlardan biriydi. 2 tane son dakikada gelen gol var. Aslında 3 tane son dakika golü var. Bir tanesi de onların 45'te attığı goldü. Ama burada Galatasaray Avrupa Ligi şampiyonu oluyor. Harika, işte bu. Ve Muslera geliyor işte kupayı kaldırmak için. Ve 3-2'lik sonuçla Avrupa Ligi şampiyonu Galatasaray oluyor. İşte bu, bravo. Evet. Bu şekilde kupayı kazanmış oluyoruz. Umuyorum ki gerçekte de bu şekilde olur. Avrupa Ligi'ni Galatasaray, Konferans Ligi'ni Fenerbahçe kazanırsa inanılmaz güzel bir şey olur Türkiye adına. Ama yani pek ihtimal vermiyorum. Keşke olsa. Çok zor ama. Umuyoruz ki gerçekleşir. Bu arada Türkiye Kupası'nda penaltılarda kazandık. 3'te 3 gelmiş olabilir ligde. Ligde Fenerbahçe şampiyon olmuş. Aa, puan farkı yok. İkili avarajda Fenerbahçe şampiyon oluyor. 3'te 3 gelmedi. Burada Türk Kupası'nı, Türkiye Kupası'nı penaltılarda 5-4 sonuçta Galatasaray kazandı. Şampiyonlar Ligi'ni finalde City ve Barcelona oynayacakmış. Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanıyor bildiğiniz gibi. Konferansta Fenerbahçe var mı? Yok. Nerede Fenerbahçe? Çeyrek finalde Kulüp Brugge'ye elenmiş. Burada Kerem Aktürkoğlu 31 gol atıp 11'de asist yapmış. Icardi de 31 gol 5 asist. Yani 15 gol barajını geçen 2 kişi, 30 gol barajını geçen de 2 kişi var. Gerçekten gol konusunda gayet iyi oynamışız. Evet, bu videoluk bu kadardı. EA FC 24'e göre Galatasaray Avrupa Ligi'nde kupayı alıyor sezon sonunda. Eğer ki bunun Fenerbahçe için de olanını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Onu da çekeriz. Bu videoluk bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.